Amerika ile devam edelim. Trump'ın Beyaz Saray'ı devralmasının ardından Netanyahu'nun ziyaretinin ses getirmesi bekleniyordu. Ancak Amerikan Başkanı öyle bir çıkış yaptı ki tüm dünya şoke oldu. Rehinelerin kurtarılması için Netanyahu'yu ateşkese zorlayan Trump'ın şimdiki hedefi Gazze şeridini tamamen devralmak.
The U.S. will take over
Amerika Birleşik Devletleri Gazze şeridini devralacak.
the two.
Bu kadarını Gazze kasabı bile beklemiyordu.
Why would they want to return?
Cehenneme dönmüş bir bölgeye neden dönmek isterler ki?
One of the meanest,
Netanyahu'nun Beyaz Saray ziyaretine Trump'ın kan donduran sözleri damga vurdu.
but you take certain areas,
Belli yerleri alır ve oraya çok kaliteli evler inşa ederseniz, güzel bir mahalleden bahsediyorum, yaşayabilecekleri, ölmeyecekleri bir yer. Gazze'de olurlarsa aynı şeyleri yaşayıp ölecekleri kesin.
dying. The same thing's going to happen again.
Filistinlilerin tehcir edilmesini ilk kez gündeme getirmiyor Amerikan Başkanı.
Hamas orayı tekrar yönetemeyecek ve tüm rehineleri kurtaracağız.
Ancak toplantı öncesi sandalyesini bile çektiği Netanyahu'yu Beyaz Saray'da konuk ederken daha da ileri gitti. Dışarıda Filistin satılık değil sloganları atılırken diplomasi dünyasını şoke edecek bir çıkışa imza attı.
It could be Jordan, it could be Egypt, it could be it's all death in Gaza.
Ürdün, Mısır ya da başka bir yer olabilir.
Meksika, Kanada ve Panama'yı tehditleri sonrası geri adım kazanmayı başaran bir tüccar gibi Gazze'yi devralacağını, şehrin imarından ve silahların imhasından sorumlu olacağını anlattı. Hamas açıklamalar için gülünç ve saçma dedi. Bölgedeki gerilimi ateşleyebilir ifadesi dünyaya bir uyarı gibiydi.
You can't talk about peace dialogue with Hamas or the Middle East if this toxic, murderous organization is left standing.
Trump İsrail'in en büyük dostu. Onların sayesinde rehineler geri döndü. Zaferimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin de zaferidir.
CNN'in uçuk fikir, Atlantik'in vahşi plan, Sky News'un cehaletin ifşası dediği o açıklamaya Dışişleri Bakanı Fidan da tepki gösterdi.
Bu ya kabul edilemez bir konu. Gazze ile ilgili tehcir meselesi hiçbir şekilde ne bölgenin ne bizim kabul edeceğimiz bir durum değil. Bunu düşünmek bile kötü. Abesle iştigal. Tartışmaya açılması bile yanlış. Gazze'nin kendi halkını denklem dışı bırakmaya çalışan, ister yerleşim açısından ister yönetim açısından bütün inisiyatiflere <laughs> karşıyız.
Fidan'ın Türkiye'nin Filistinlilere desteğinin süreceğini söylerken yaptığı benzetme de dikkat çekiciydi.
Üzülerek görüyoruz ki dünyanın bir orman kanuna doğru ilerlediğini, yani kimsenin diğer tarafın neye ihtiyacı olduğunu düşünmeden ben yapıyorum çünkü güçlüyüm felsefesini pratikte uygulamaya koyduğunu görüyorsunuz. Bu tabii kabul edilebilir bir şey değil. Filistinlere yönelik soykırımı, tehciri, izolasyonu devam ettirecek her türlü tedbire bizim karşı olmamız gerekiyor. Bu noktada yılmadan, usanmadan çalışacağız.